Daha sağlıklı bir aile hayatı için neler yapmamız icap eder? Kişilere düşen vazifeler nelerdir? Kadına, erkeğe. Buyurun.
Evet. Detayına girmeyeceğim çünkü detayına girersem bayağı uzun konuşmam gerekir. Sadece başlıklar olarak ifade etmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten başlık olarak da saydığım zaman göreceksiniz çok fazla olduğunu. Öncelikle az önce bahsettiğim gibi iletişim becerileri konusunda yeterli teoriye ve pratiğe ihtiyacımız var. Bunu yapmaya ihtiyacımız var.
Yeterli teori ve pratiğe.
İkincisi, evet, iletişim konusunda birçok şey giriyor. Dinleme giriyor, hayır diyebilme giriyor, kendini ifade etme giriyor, sorun çözme giriyor, karar verme becerisi giriyor. Birçok beceri giriyor oraya. İletişim becerileri konusunda yeterli teoriye, teorik bilgiye, eksikler varsa tamamlamaya veya var olanı geliştirmeye ve aynı zamanda da bunu pratiğe aktarmaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Sağlıklı bir yuva, sağlıklı bir karı kocalık ilişkisi için. İkincisi yine özel bir program olarak anlattığımız, belki o da ayrıyeten izlenebilir arzu ederlerse izleyicilerimiz.
Evet.
Dinlemek konusunda birbirimizi sağlıklı dinlemeye ihtiyacımız var ve bu konuda öncelikle kendi dinleme becerimi yine teorikte ve ama daha çok da pratikte geliştirmeye ihtiyacım var. Yine belirtiyorum, bizim belki de en çok çözmemiz gereken alan bu alan. Dinleme konusu.
Hı hı.
Bir diğer önemli konu bireysel farklılıkları fark etmek, kabul etmek, hazmetmek ve saygı duymak bizim için çok ama çok önemli bir konu. Aynı şekilde baktığımız zaman empatik yaklaşım dedik. Evet, sempati kurmak zorunda değiliz eşimizle her zaman. Onun gibi düşünmek, onun gibi hissetmek zorunda değiliz. Ama empatik yaklaşım sergilemek bizim için çok ama çok önemli. Bununla beraber sınır oluşturabilmek, bu hem kendi aramızda, eşimizle aramızda sağlıklı sınırı oluşturmak ve aynı şekilde çekirdek aile olarak diğer sistemlerle aramızda sınır oluşturmak bizim için çok önemli. Bu da başlı başına bir konu. Belki ayrıca konuşmamız gerekiyor. Geçmişi az önce ifade ettiğim gibi helalleşerek, özür dileyerek, tabiri caizse karşılıklı konuyu çözerek, geçmişi geçmişte bırakacak şekilde hazmederek hayatımıza devam etmemiz lazım. Bitirilmemiş işlerimizi bitirmeye ihtiyacımız var geçmişle ilgili.
Evet.
Duygu dili ve farkındalığı bizim için çok önemli. Belki de eşler arasında özellikle romantik ilişkilerdeki en aksak yanlardan bir tanesi bu. Duygusal farkındalığımız çok zayıf, duygusal okuryazarlığımız çok zayıf, duygusal ifade tarzımız çok zayıf ve dolayısıyla da buna bağlı olarak da karşılıklı bazı duygularımızı besleyemiyoruz. Tam tersine bizi yoracak veya eşimizi yoracak duygulara dokunduğumuz için de ciddi krizler çıkıyor ve öfkelenmelere veya işte küsmelere, ayrılmalara sebep oluyor.
Evet.
Bu bambaşka bir konu yine, duygular konusu.
Hı hı.
Bununla beraber kullanmamız gereken bazı teknikler var. Mesela işte sandviç tekniği gibi, yine detayına girmeyeceğim. Olumlu iki tane ifade arasında olumsuzu vermek, eleştiriyi vermek bizim için çok önemli. Aynı şekilde ABBA dediğimiz bir teknik var. Benim YouTube kanalımda da var bunun kısa bir videosu. <clears throat> Oraya da bakılabilir. ABBA tekniği de bizim için çok önemli. Yani sadece eleştirmek değil, aynı zamanda yapılan güzellikleri de fark edip ifade etmeyi içeren bir teknik bizim için çok önemli. Yine birlikte mesela aktiviteler yapmak. Az önce de söylediğim gibi enerji kaynaklarını bulup ifade etmek, daha önce yapmadığımız bir şeyleri yapmak ve aynı şekilde eşimizin ya da işte çocuğumuzun sadece negatif boyutuna değil, aynı şekilde pozitif boyutuna, güzelliklerine odaklanmak ve bunları gerekiyorsa yazmak çok ama çok önemli. Konuşacağım çok şey var ama zamanda daha fazla uzatmak istemiyorum.
<laughs> Evet.
Burada bırakayım.
Zamanı epey geçtik. Ama az önce sizin söylediğiniz şeyi ben bir kere daha tekrarlamış olacağım ama önce sizin YouTube kanalınızı bir adres olarak vermiş olalım. Evet, Mahmut Hocamızın YouTube adresi sevgili seyirciler şimdi ekrana geliyor. Buradan ulaşabilirsiniz. Bir de mesela bizim bir tane oynatma listemiz var, bir playlistimiz var YouTube sayfamızda. Orada da dinlemeyle alakalı, Mahmut Hocamızın az önce vurgusunu yaptığı dinlemeyle alakalı bir bölüm var. Mutlaka dinlemelisiniz. Bir seyircimiz demiş ki Mahmut Hocam az önce, hocam ben boşandım diyor Ali Cankuş. Şimdi çok pişman oldum çünkü yeni yeni fark ediyorum. Meğer hiç birbirimizi dinlememişiz diyor.
Tam da bunu anlatmaya çalışıyorum işte.
Evet, tam da bunu anlatmaya çalışıyorduk. Çok teşekkür ediyorum. Benim soracaklarım bu kadardı Mahmut Hocam. Sizin eklemek istediğiniz varsa?
Evet. Yani bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü sadece karı koca dediğimiz kişiler, o iki kişiyi ilgilendiren bir sistemden bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi karı kocalık ilişkisi ne kadar sağlıklı olursa anne babalık ilişkisi de o kadar sağlıklı oluyor. Anne babalık ilişkisi ne kadar sağlıklı olursa anne evlat baba evlat ilişkisi o kadar sağlıklı oluyor. Kardeşler ilişkisi de o kadar sağlıklı oluyor. Dışarıda mesela işimizi daha mutlu huzurlu yapabiliyoruz. Anne babalarımıza daha mutlu huzurlu olabiliyoruz. Dolayısıyla aslında karı kocalık ilişkisi gerçekten aile dediğimiz zaman ailenin temelini oluşturuyor. Ailenin mimarı gibi bir duruma gelmiş oluyor.
Hı hı.
Nasıl bir çocuğun kişiliğini anne imar ediyorsa ağırlıklı olarak bir ailenin mutluluğunu ve huzurunu karı kocalık ilişkisi imar ediyor. Dolayısıyla bu bizim için çok ama çok önemli bir konu. Hani imkan olsa saatlerce, günlerce konuşacağımız bir konu. Ama lütfen tekrar bu ilişkiyi gözden geçirsinler. Evli çiftlerimiz veya hani genç arkadaşlarımız özellikle. Şüphesiz yapılacak çok güzel şeyler var. Şüphesiz mesela bazen ufak dokunuşlar çok büyük mesela dalgalanmalar pozitif anlamda katkı sağlayacaktır.
Hı hı.
Tekrar ilişkilerini bu açıdan gözden geçirirlerse umut ediyorum ve inanıyorum ki var olandan daha iyi bir noktaya gelme şansları olacak.